İstanbul'daki Britanyalı tutuklu dergi ve kitapları kendisine verilmeyince açlık grevine başladı. Maltepe cezaevinde 20 gündür eylemini sürdüren tutuklunun sağlık durumu da kötüye gidiyor.
Sağlık durumunda ciddi sıkıntılar var. Açlık grevinden bu yana toplam 10 kilo vermiş durumda.
Steve Kaczynski, Türkiye'de düzenlenen uluslararası bir sempozyuma katılmak üzere İstanbul'a geldi. İdil Kültür Merkezi'ne 2 Nisan'da yapılan polis baskınında örgüt üyeliği suçlamasıyla tutuklandı.
Kendisi yasa dışı örgüt üyesi olduğu iddiasıyla yargılanıyor. Ama dosya kapsamında buna dair hiçbir delil yok, hiçbir somut hiçbir şey yok.
4 aydır tutuklu bulunan 52 yaşındaki Britanya vatandaşı Kaczynski, dergi, gazete ve kitapları kendisine verilmediği için açlık grevine başladı. Hapishane müdürü kendisiyle görüşen avukatlara devleti eleştiren kitabı içeri sokamam cevabını verdi.
Müdürün tavrı son derece kötü, olumsuz. Hatta düşmanca bile diyebilirim rahatlıkla.
İtiraz dilekçeleri üzerine infaz hakimliği Kaczynski'yi haklı buldu ve son 3 derginin kendisine verilmesine karar verdi. Ancak hapishane yönetiminin kitapları halen vermediği belirtildi.
Bu kitap, dergi ve yayınlarım bana verilmediği sürece açlık grevini sonuna kadar sürdüreceğini belirtiyor kendisi.
Avukatlar hapishane müdürünün tutumundan vazgeçerek mahkeme kararlarının yerine getirilmesini istiyor.